Bu tür toplantılar düzenlemek, hızlı cevap verebilmek. Ee, öyle enteresan bir şey bulursunuz ki o sizin farklı olduğunuzu gösterir. Yani bütün her şeyin bir akış yönü var ama zaman zaman farklı olduğumuzu gösterebilmeliyiz. Tabii bu an, kötü anlamda da olabilir bu farklı. <laughs> Herkes çok iyi servis veriyor ama siz maalesef gelmiyorsunuz, aramıyorsunuz diyebilirsiniz. Farklılık önemli. Dedik ki kategorileşme. Gerçekten şimdi bu branşlaşma, kategorileşme, e, eğitim yine bunun altında çok önemli. Çünkü bizim bir ekibimiz var. Şimdi dünyada çalışan tüm Atlas Copco servislerinin aynı eğitim, aynı bilgi, aynı tulum, aynı ekipman, aynı teçhizat, aynı yaklaşımda olunması isteniyor. Atlas Copco'nun toplam çalışanı kaçtı? Hatırlayan var mı? otuz üç bin. O yüzden sormadım bu soruyu zaten. Herkes hazırdı. <laughs> Şimdi bu otuz üç bin kişinin içinde yaklaşık sekiz bin, dokuz bin, on bine yakın bir servis kitlesi var. Servis teknisyeni, servis bölümü var. Hindistan'dan Güney Amerika'ya, Rusya'dan e, Afrika'ya kadar geniş bir şey. Şimdi bunların hepsinin aynı şekilde düşünmesini sağlamak ve her bölümünde, her ülkenin de, her coğrafyanın ayrı bir kültürü var. Aslında bizim şu an Atlas Copco olarak yoğunlaştığımız şey kültür. O kadar önemli ki, yani şu an biz e, Türkiye'de bir kültürün içindeyiz. Aynı kitleyi alıp da Brezilya'ya götürsek farklı bir kültürün içindeyiz. Ama bu tarafta olan Atlas Copco tek bir kültürden bakabilmeli. Biz kültür olarak burada kendimizi iyi ifade edebilmeliyiz. Herkese karşı ayrı bir yaklaşımımız olduğu gibi her işe karşı da ayrı. Ha, kimisinde sert olmamız gerekiyor, kimisinde çok kibar olmamız gerekiyor. Yani kategorileşmenin altında sadece teknik yaklaşım değil. Gerçekten müşteriye, kültüre ve değişik ortamlara karşı yaklaşımımız da önemli. O dediğim pozisyonu alabilmek. Herhalde bunun en iyi örneği satrançtır. Gerçekten o hamleyi yapmak çok önemli. O hamleyi yaparken arkasında müşteriye yaklaşım, sunacağımız materyali hazırlama, teklifimizi ona göre verme ve hızlı hareket edebilme var. Yeri geliyor uçakla gidebileceğimiz yere arabayla gitmek daha önemli oluyor. Dün bir müşterimiz sordu. İstanbul'dan Kiğı'ya dün bir arkadaşımız arabayla gitti. Telefonun öbür tarafındaki müşterimiz dedi ki, yani neden uçak değil? Çünkü uçakla gittiği zaman kargoyu iki günde bekleyecek. Çünkü kargo iki günde gidiyor. Kargolar öyle ne kadar reklam olursa olsun bugün verelim yarın sabah orada değil ki. O Kiğı'ya gitmiyor. Elazığ'ın bir ilçesinde duruyor. Oradan ertesi gün alınıyor. O zaman en doğrusu teknisyenimizin kendi gitmesi. Ha, teknisyen bunu kendisi önerdi. Biz ona böyle yap demedik. İşte bizim istediğimiz bu. Yani o inisiyatifi ve çözümü kişinin bulması. Yani ben arabayla gitsem kargoyu beklemeyeceğim dedi. Ha, pozisyonumuzu ona göre almak durumundayız.
Ve tabii farklılığımızı şunlarla, müşterimizle olan ilişkilerimiz. Yani yeri gelecek tabii ki bir müşteri bize kızacak, bağıracak. Bu demek değildir ki biz de ona bağıracağız. Çünkü ortada bir çalışmayan makine varsa haklıdır. Ben de o tarafta olurum. Çözümcü olabilmeliyiz. İnisiyatif alıp iyi sunabilmeliyiz. Karar vermek ve takip etmek. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bizdeki her teknisyen, işte Ankara atölyemizin başındaki arkadaşımız Refik Kılıç burada. Refik'in ekibindeki herkes garanti konusunda yargıda bulunabiliyor. Ama başka bir firmada şu oluyor. Garantiye gidilen makinenin verileri alınıyor. Yollanıyor. Yollandıktan sonra merkezde yurt dışıyla yazışılıyor. Ondan sonra yurt dışı diyor ki garanti ya da değil. O süreçte makinenin bir şey yapmıyorsunuz. Makinenin çalışmaması gerekiyor. Parça vermiyorsunuz. O firmalarda diyor. Biz ne yapıyoruz? Biz teknisyen tarafından gelen karara göre parçayı çıkartıyoruz. Müşteriye diyoruz ki garanti. Şimdi müşteri buraya kadar mutlu. Garanti değil dediğimizde mutsuz. Ee, fakat müşterinin bazen atladığı bir şey var. Yurt dışından o garanti tespitine şu denilebiliyor. Hayır, garanti değil. Biz dönüp müşteriye, Hasan Bey garanti değilmiş ya bir o altı bin beş yüz euro ve işçilik var diye onu alacağız. Hasan Bey zaten ama iyi niyet diyor. Şimdi bu iyi niyet de biraz Atlas Copco'dan çıktı. Atlas Copco'nun terminolojisinde goodwill diye bir şey var. Goodwill işte İngilizcesinden şey iyi niyet. İyi niyet e, herkesin kendi, her firmanın kendi kasasında bir para vardır. Müşteri memnuniyeti ve böyle şeyleri karşılamak için. İyi niyet bu. Ama iyi niyetin sınırları çok enteresan oldu. İşte müşterimiz alıyor ki siz bunu iyi niyetten karşılayın. Şimdi iyi niyetten karşılayın diye bir şey mi var? Ve iyi niyet bütçesi var. Hadi oradan verelim bu iyi niyet. Ya da lokal garanti deniyor. Yani yurt dışı garanti, lokal garanti. Örtülü ödenek gibi. <laughs> Ve tabii takip etme. Yani bir işi peşini bırakmamamız gerekiyor. Onu sürekli takip edip o konuda bilgi almak gerekiyor. Müşterinin satın aldığı budur aslında. Yani bunun e, üstüne Atlas Copco delici koyabilirsiniz, Arçelik buzdolabı koyabilirsiniz, ceket koyabilirsiniz. Aslında bu. Müşterinin karşılaştırdığı da bu. O Atlas Copco'dur, öbürü diğer üründür. Aslında karşılaştırınca her şey aynı. Sonra fiyat girer işin içine. Müşteri der ki siz pahalısınız, haklı pahalıyız. Yani ne bileyim Vakko da pahalı. O kadar pahalı olan şey var ki. Ama pahalı olanı alırken acaba o pahalı olanın altında ne var diye bakıyoruz. Birçok kişi artık arabayla aşırı neşir. Ben öğrenciyken bölüme bir arabalı kişi gelirdi. Böyle bakardık. Şimdi bakıyorum maden mühendisinin önünde herkesin arabası var. Şimdi herkesin arabası var. Servisi olmayan araba alıyor musunuz?
Hayır. Önce bakılıyor burada servis. Çok ucuz bile olsa almıyorsunuz. Bu da benzer bir şey. Yani bu iceberg'in altında neler var? Emniyet var, uzmanlık var, bakım var, servis var. Acaba kendimiz geliştiriyor muyuz var. Yani bütün bunlara bakınca acaba elde ettiğimiz değer fiyattan daha mı yüksek, daha mı ucuz, onu karşılaştırmamız gerekiyor. Dolayısıyla yani bu şey, buradaki zaten müşterimiz, işlerin uzmanı olan kişiler de, özellikle öğrenci arkadaşlar, yani şu iş hayatına atıldığınızda her şeye saf fiyat diye bakmayın. Bakıyoruz, hepimiz bakıyoruz. Ben de acayip pazarlık ediyorum bir takım şeyleri alırken ama yani fiyat değil, fiyatın altında bir dolu faktör var. Şimdi bir müşteri memnuniyeti dedik. Ee, biz her sene Atlas Copco olarak özellikle üç senedir çok ciddi bir şekilde müşteri memnuniyetine önem veriyoruz. Ee, burada bizler sunum yapıyoruz ama bu sunuma girmeyen bazı arkadaşlarımız da var. Hülya Hanım bu N P S olayını, yani Net Promoter Score'dur İngilizcesi, müşteri memnuniyeti. Onu üç senedir e, ülke sorumlusu olarak götürüyor. Zor bir iş çünkü bütün müşterilerinin adres, telefon bunları alıp güncelliyorsunuz. Bunlar yurt dışında İngiltere'de bir firmaya gidiyor. İngiltere'deki firma bizden habersiz belli bir tarih aralığında müşterilere anketi gönderiyor. Atlas Copco'nun da ne zaman ve ne şekilde gönderdiğinden haberi yok. Onlar gidiyor. Nedir? İşte Aralık ayında gidecek. Sonra anket cevapları yine bize gelmiyor. Atlas Copco yurt dışına da gitmiyor. Hepsi İngiltere'ye gidiyor. O İngiltere'deki firma da bakıyor böyle. Diyor ki şurada kesinlikle tavsiye etmemle nötr var ya sıfır ile altı arasında. Oradaki altıyı bile hemen müşteri memnun değil diye bize gönderiyor. kırk sekiz saat içinde bizim hemen müşteriyi arayıp orada ne derse desin sormamız gerekiyor. Bu şey değil, niye bana kötü not verdin demek değil. Öğrenmek, o bilgiyi aktarmak. Kesinlikle tavsiye ederim diyen müşteriler de var. Onlar da dokuz on vermiş. Bir de nötr denilen yedi sekiz. Şimdi hepimiz anket dolduruyoruz. İşte bu otel nasıl, bu hizmet nasıl? Yani Türk insan olarak zaten öyle her şey çok iyi falan demeyiz. Çok memnun bile olsak dur şımarmasın ben. sekiz benim deriz ya. Şimdi bizim o demin dediğim I S O'dan gelen hanımefendiyle dedi ki sizin müşteri memnuniyetiniz var mı? Var dedim ben de. Dosyayı aldım. Açtı baktı. Bu ne dedi. Şimdi kadıncağız baktı, her şeyi gördü. Arkadaki servisi, akışı, sistemi. Çok kötü dedi. Evet dedi. otuz dört dedi. Evet. Nasıl açıklayacaksınız bunu? Şöyle dedi. yüz müşteri var.
kırk bir kişi bize on vermiş. Yerlere göre sığdıramıyor Atlas Copco'yu. Mükemmel diyorlar. yedi kişi sıfır vermiş. Rezalet, batsın, gitsin demiş. Geri kalan elli iki kişi de demiş ki Atlas Copco iyidir, sekiz veriyorum. Yani okul hayatımız boyunca sekiz alınca havalara uçardık. Şimdi hesap şöyle. Çok iyiler dokuz onun toplamı kırk bir, çok kötü sıfırın toplamı yedi, kırk bir eksi yedi eşit otuz dört. Değerlendirme kriteri bu. Dolayısıyla biz iyiye nasıl ulaşırız? Atlas Copco diyor ki daha fazla, daha fazla müşteriye ilgi alaka gösterin, daha hızlı çözüm bulun ve kendinizi dokuz yapın diyor. Yani yüzde yüz nasıl oluruz? yüz kişi de dokuz on olursa. Ha şu an amacımız bizim altmışa çıkmak. E bu da şu oluyor, zaten altmışa çıktığımızda şu sıfır altı arasını daraltacağız, dokuz onu yükselteceğiz. yedi sekizler, amacımız aslında yedi sekizleri dokuz on yapmak olacak. Bunu kısaca şey yaptım. Öğrenci arkadaşım bilgisi yoktur ama müşterimize çok sık giden bir şeydir. Şimdi bize hep on vermeyin. Yani böyle dedi adam buradan da hadi dokuz on verin demek değil bu. Gerçekten iyiysek anlamında bu. Ama kriterlerimiz de bu. Daha sonra zaten bilgilendirmesinde bulunuyoruz. Ama belli şeyleri, yedek parça teslimatı, parça fiyatı, bunları düzeltmek için gerçekten uzun süreçler gerekiyor. Biz satış sonrası yaklaşım ve konsept olarak aslında baktığımızda ürün kalitesi, bu ürünün lojistik desteğini iyi sağlama, servisinin hızlı ve etkin bir şekilde verilmesi ve bilgi donanımlı olması, eğitimlerin iç ve dış eğitim olarak verilmesi şeklinde planladık. Tabii bunun hepsi de yurt dışından ve yurt içinden gelen teknik destek. Eğitim deyince şimdi bizim İstanbul'da bir yerimiz var, bir eğitim salonumuz var. altı sene önce yoktu, şimdi var ama yetmiyor. Şimdi biz bir yüz kişilik bir eğitim salonu yapıyoruz. Ankara'da altı sene önce açtığımız bir atölyemiz vardı. O atölyenin içine ufak da olsa bir eğitim salonu yaptık. Amaç burada sürekli olarak bir şekilde kendi ekibimizi ve müşterileri eğitmek. Aynı şekilde tabii şantiye eğitimlerimiz de sürüyor. Bu sene oluşan bir yeni sistem var. Ee, bu da nedir? Atlas Copco kendi içinde madencilik ve inşaat olarak ikiye ayrıldı. İkiye ayrıldı derken aynı ürün var. O başta söylediğimiz bütün silindirden deliciye kadar olan kırıcılar, yeraltı ekipmanları hepsi aynı ürün. Fakat dedi ki madencilik ve inşaat. Madenciliğe de deliciler, kamyon, kepçe, büyük e, açık ocak patlatma deliklerinin delicileri e, ve sondaj makineleri diye bir sınıf var. Öbür tarafta da yol silindiri, kırıcı, seyyar kompresör. Şimdi tüm dünyada bu sisteme geçtik. Fakat dünyada beş ülke pilot bölge olarak seçildi. Yani inşaat ve maden grubu eskisi gibi devam edecek. Aynı genel müdür, aynı birim şey yapacak, götürecek.
Biz bunun için zaten biraz evvel dediğimiz bütün o branşlaşma, farklılık, işte pozisyon alabilmek hepsini iki ay içinde değiştirdik. İki ay içinde sistemimizi ona uydurmaya çalıştık. Aksaklıklarımız var. Zaman zaman e, hepimiz kendi içimizde bile e, bunu söylüyoruz. Fakat yurt dışında enteresan bir şey var. Yurt dışında hub dedikleri, bunu özellikle İngilizce bıraktım. Çünkü bazı şeyleri de Türkçe'ye çevirmek çok anlamlı olmuyor. Yani hub olayını bölge deriz, kısım deriz ama böyle bir sistem var. Burada önemli olan e, kelimenin anlamından öte sistemin nasıl işlediği. E, şöyle bir baktığımızda şimdi bir teknik servis mühendislik kısmı var. Bir işin e, sistemsel analizini yapan ekip var. Satışı var, eğitim, teknik dokümantasyon, satın alma ve fiyatlandırma. Atlas Copco'nun hemen hemen yüz binlerce olan parçaların her birinin arkasında bir tedarikçi var. Kendi ürettiği parçalar var ama kendi ürettiğinin dışında dışarıdan sağladıkları var. Dolayısıyla burada şu kısım çok önemli. Zaman zaman bizim yıllık bazda fiyatlarımız değişir. Bunun nedeni de tedarikçilerimizin değişikliği, onlardan memnuniyetliğimizi e, bildirip değiştirmemizdir. Planlama, tahmin ve servis mükemmelliyeti şeklinde. Aslında bu bir şöyle bir daire. Sürekli bunlar birbiriyle iç içe ve şuradaki merkezde de hepsi toplanıyor. Her birinin birbiriyle organik bağı var. Bölgesel